Merhaba arkadaşlar. Dut çeliklerimizi torbalama işlemini bitirmiş durumdayız. Şu anda e, yüz doksan iki adet yapmış olduğumuz dut çeliklerinden yaklaşık bir yüz yetmiş üç yüz yetmiş dört tane e, dut fidanımız oldu. Şu şekilde gösteriyorum size. Hepsini torbaladık. Ve tutmayan yaklaşık bir e, on dört on beş adet çeliğimiz vardı. Onu da size şu şekilde göstereyim. Şurada işte filiz açmış. Ee, burada yapmış olduğum hata e, kök kısmını yatay olarak kesmek oldu. Çünkü ben köklerin iç kısımdan geleceğini düşünüyordum ama bu köklenmiş olduğu köklenmiş olan e, dut çeliklerime baktığımda bu kabuk kısmından köklendiklerini gördüm. Eğer siz dut çeliği yaparsanız alt kısmını düz olarak keserseniz bu sizin için daha iyi olacaktır. Önceki videoda da gösterdiğim gibi hepsini perlite ekim yaptım. Köklendirme ortamını da e, normal balkonun güneş gören kısmını yaptım. Herhangi bir ısıtıcı, herhangi bir şey kullanmadım. Önceki videomda da e, nasıl yaptığımı göstermiştim. Eğer bu şekilde yaparsanız siz de çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Çünkü yüz doksan iki adet çeliğimden yüz yetmiş üç tanesi tuttu. Yaklaşık yüzde doksan bir başarı elde ettik. Bu kadar. Teşekkürler.